Nikahtan iki, iki hafta, iki hafta önce. Nikahtan iki hafta önce ayrılsaydı sevgilin ne yapardın? Diye sorsam kaç kişi şiddet, şiddet, Allah!
Baştan alalım, baştan alalım.
Bulaştı, bulaştı.
Şovu baştan alalım.
Kaç kişi şiddet, şiddet, şiddet. Kaç kişi şiddet uyguladı? Evet.
Ya inanamıyorum ya.
Ben alayım. Yarısı.
Bence bu daha az bile.
Utanmadan el kaldırın.
Az muhtemelen.
El kaldıran.
Hem şiddete bak bu kadar meyilliler. Az önce şiddet var mı dedik, hayır diyor hiçbiri.
Ay ay ay. Bak bir dakika, konuya geri döneceğim ama heyecanla bekliyorum.
Bak ne sorar ne dinler bak. Hiç dinler mi bak.
Ee, Demet için, Demet Akbağ için bizim arkadaşlar hiç konuyla alakası yok.
Aa.
Vallahi senin için bir tane video hazırlamışlar. Bu bir teknik yani.
Ne?
Ee, senin bir röportajındaki, <laughs> herhangi bir röportajlarındaki e, kafanı sadece almışlar.
Evet.
E, her tarafını yok edip senin kafayı e, Muhteşem Yüzyıl'ın göbeğine oturtmuşlar.
Ay çok eğlenceli.
Vallahi çok acayip. Bir de o kadar güzel oturtmuşlar ki yani gerçekten de onun filmin içinde zannediyorsunuz.
Ay ne güzel tutmuş bir dizide mi oynuyorum?
Tutmuş bir dizide oynuyorsun.
<laughs> Çok tatlıymış.
Hem de çok güzel oynuyorsun. İzleyelim mi? Vallahi çok güzel olmuş. <laughs>
Tutmuş bir dizide oynuyor.
İzleyelim buyur.
Bir kusur mu işledim sultanım? Af dilerim.
Böyle kurumsal yerlerde çok işe yaramayan bir şey. Hani biraz doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Nigar Kalfa öğretti bana ezber.
Yani ister istemez o işin içinde bir çıkar, çıkar ilişkileri had safhada. Artık yani zor durmak.
Hepiniz kalkın yataklarınızdan aşağıya taşlara inin çabuk siz de. Gelin gelin hadi.
Susun, dinleyin.
Hayatımda olmadığı kadar rahat bir sezon geçiriyorum. Haftada iki ya da üç gün çekim. E, tiyatro yok. E, ve sekiz dokuz bölüm önde olduğumuz için Haziran'da dizi yayınlanmaya devam ettiği süre içinde biz e, tatile çıkmış olacağız çoktan. Yani Mart başında.
Hmm.
Haydi başla.
Neredesin, seni bekliyorum.
Bugün e, okulda e, rehberlik öğretmeniyle randevumuz vardı.
Git bak şu Allah'ın belasına ayaklandı mı? Vaziyetini öğren gel hemen, meraktan çatlamak üzereyim.
Yeni bir rehberlik öğretmenleri gelmiş. İşte çocukların durumları hakkında bilgilendiriyorlar aileleri.
Hürrem Hatun'la Şehzademiz Mehmet geldi.
Açıkçası bizim tarihimizde herhalde çok derin izler bırakacak ve hesaplaşılmadığı sürece de bunu aşamayacağımız bir olay.
Evet, teşekkür ederiz. Beyaz Show ekibine teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.
Oh.